Şişko.
Ne demen lazım?
Patlıcan.
Arkadaşlar siz birbirinize böyle şakalar yapıyor musunuz? Okula gitmeyen, iyi aile terbiyesi almayan çocuklar böyle konuşur. Onların da hiç arkadaşı olmaz.
Olmaz.
Hemen özür dile.
Özür dilerim.
Bir daha bana böyle şeyler söylemeyeceksin.
Tamam.
Ne diyeceğim?
Patates diyeceğim.
Evladım ben Volkan abiyim.
Volkan abi.
Demek ki senin neyinim?
Teyze.
Oğlum. Ben erkeğim.
Erkek.
Erkek olunca ne oluyor?
Ay halacığım.
Hala diyor ya. Bak bakayım kime benziyorum.
Çok çirkinsin, kaynanama benziyor.
Oğlum. Niye yapıyorsun?
Çocuklar gülsün diye.
Ha, şaka olsun diye.
Şaka olsun diye.
Aferin. Peki bunlar kim biliyor musun?
Biliyorum.
Kim bunlar?
Sucuklar.
Çocuk.
Sucuk.
Çocuk.
Sucuk.
Oğlum biz neredeyiz?
Erzurum.
Demek ki
Sana size bir şey söyleyeceğim.
Erzurum sucukları.
Toz koparan İskender. Peki abi.
evladım çocuklar.
Çocuklar.
Çocuklar buraya eğlenmeye geldi.
Geldi.
Biz ne yapacağız?
Ayaklarını gıdıklayacağız.
Olmaz.
Olmaz.
Çünkü
Leş gibi kokar.
evladım onlar her gece ellerini ayaklarını yıkayıp uyuyorlar değil mi arkadaşlar? Çocukların sevdiği bir şey yapacağız.
Evet.
Nedir?
Buldum.
Evet.
Burası Erzurum olduğuna göre
Çocukların sevdiği bir şey. Nedir?
kadayıf dolması.
Evladım bir çocuklara bir şey söyleyeceğiz.
Evet.
Ne söyleyelim?
Çay söyleyeyim mi?
Çocuklar çay içmez.
Evet.
Sağlıklı şeyler içer.
Anladım.
Çocuklara şarkı söyleyeceğiz.
Şarkı.
Mesela
Mesela.
minik kuşu biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi başla.
Başlıyorum. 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 Başlamıyorum.
Niye?
Alkış.
Peki bir alkış. Şimdi tamam.
Daha çok.
Şimdi yavrum.
Daha çok. Daha çok.
Oğlum.
Daha.
Şşt. Ne yapıyorsun?
Suyunu çıkartıyorum.
Hadi başla. Ne oldu?
Kuş sahuru kaçırdı ya. Pencereme koydum.
Şimdi ne oldu?
Ezan okundu, iftara yetişiyor.
Evet.
Aldım onu içeri. <laughs> Tavada pişirdim, yedim.
Olmaz.
Olmaz.
Çünkü
Fırında daha güzel olur.
arkadaşlar şarkıyı doğru mu söyledi? Siz doğrusunu biliyor musunuz? Dikkat! 1, 2, 3. Mini mini bir kuş.
Hiç duyamıyorum. Pır pır ederken. Bir daha. Pır pır ederken canlandı. Kendinizi bir alkışlar mısınız? Bravo, bravo, bravo. Gördün mü?
Gördüm.
Çocuklar şarkı söyledi. Ne oldu?
AVM'de karga kalmadı ya.
Hayır, öğrenmiş oldum.
Öğrenmiş oldum.
Ne demişler?
Ne demişler?
Bilmemek ayıp değil.
Önemli olan çaktırma.
Allah'ım sen sabır ver ya. Hadi çocuklara güzel tatlı bir şey söyle, seni uğurlayacağım.
Tamam.
Başla.
Arkadaşlar.
Heh.
Hepinizin burnu hurma.
Burnu Hurma diyor ya. Güzel tatlı bir şey söyle.
Arkadaşlar. Hepinizin yanakları mandalina.
Yanakları. Şimdi Şimdi.
Beni çek. Bir de beni çek.
Oğlum.
Bir de böyle.
Oğlum. Ne yapıyorsun?
Artistlik yapıyorum.
Çocuklara tatlı bir şey söyle, seni uğurlayacağım.
Tamam.
Başla.
Arkadaşlar.
Tatlı.
Tamam. Arkadaşlar.
Evet.
Hepinizin
Harika gidiyoruz.
suratı. Suratı. Suratı.
Evet.
Suratı.
Evet.
Baklava.
Alkış. Ay, ne oldu?
Ayağım ağzıma girdi ya.
İşte, dikkat etsene.
Dikkat ediyorum.
Ha?
O zaman da burnuma giriyor.
Şimdi.
Evet.
Sessiz.
Tamam.
Evet.
Evet.
Tamam.
Evet.
Şimdi.
Evet.
Oğlum.
Ha.
Sessiz.
Tamam.
Şimdi.
Evet.
Büyükler konuşunca küçükler susarlar. Sessiz ol.
Tamam.
Şimdi.
Bir bardak su versene.
Allah'ım sen sabır ver ya. Neyse, meraklıyı sevdiniz mi? E hani alkışlamadınız? Peki, meraklı biraz dinlensin. Şimdi herkes geri çıkıyor. Geri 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 geri. Volkan abi öğreti çocuk şarkıları biliyorsunuz. İlk albümü 2009 yılında yapmıştık. Sonrasında iki tane daha albüm yaptık. Şimdi yeni albümden bir şarkı söyleyeceğim. Şarkı dikkatle ilgili arkadaşlar. Çünkü son zamanlarda çocukların telefonlarla, iPad'lerle çok oynadığını duyuyorum. Bu da beni üzüyor. Bir dikkat testi yapacağım. Söylüyorum, ayaktayız. Yapmaya çalışıyoruz. Dikkat. Dön. Dur. Zıpla. Dön. Dur. Zıpla. Bir ayak önde. Diğeri arkada. Gülme sakın. Kollar açık. Gözler kapalı. Dil dışarıda. Zıpla. Dön. Dur. Don. Bunun hepsini yapacağız. Hazır mısınız?
Provasını yaptık. Bakalım, bakalım kimler şaşırmayacak. Dikkat, şarkımız geliyor. İnşallah şaşırmazsınız. Bakalım göreceğiz. Hadi bakalım. Zıpla, zıpla. Bir bakayım dans edenleri göreyim. Gülenleri göreyim, gülenleri. Herkes gülümsüyor. Harika.
Eller havaya, başlar eğlence, dön bir etrafında sonra zıpla. Ayak önde, diğeri arkada, dur bir nefes al sonra Döndür zıp zıp yorulmadan hiç, gül oyna coş eğlen delice.
zıpla.
Döndür zıp zıp müzik susunca don da heykel ol.
Donduk.
Ama sakın ha.
Bakıyorum. Harika. Müthiş. Müthiş. Şimdi dans.
Dizler bükülmüş, kollar açık. Dön bir daire çiz, sonra zıpla. Gözler kapalı, dil dışarıda. Dur bir dinlen, sonra hadi başla.
Zıpla!
Zıp zıp yorulmadan hiç, gül oyna coş, eğlen delice. Döndür zıp zıp müzik susunca don da heykel ol, kımıldama Sakın ha.
Donduk.
Müzik hızlanırsa hızlan sen de, müzik yavaşlarsa yavaşla hemen. Ama sakın unutma müzik
Vay, bravo. Şimdi dans.
gibi don Gülme sakın sen. Döndür zıp zıp yorulmadan hiç, gül oyna coş eğlen delice. Döndür zıp zıp müzik susunca don da heykel ol, kıpırdama sakın ha.
Zıpla, zıpla, yo, yo, yo. Bam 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 bam. Harika. Müthiş. Eller havada. Zıpla, zıpla. Yo, yo. Şimdi vallahi bunu da başardınız. Çok mutluyum. Şimdi bir de tiyatro dersi yapacağız. Volkan abi, ben de senin gibi ileride oyuncu olmak istiyorum diyenler var mı burada? Ben de oyuncu olayım, artist olayım, gittiğim her yerde benimle fotoğraf çektirsinler falan ister misiniz? O zaman bir tiyatro sporu yapacağız şimdi. Şimdi yerinizdesiniz, yerinizdesiniz. Herkes aklından sevdiği spor dalını düşünecek.
O spor dalını hareketlerle anlatmaya çalışacak ama konuşmak yok. Hareketlerle ben tahmin edeceğim. Doğru bilirsem like yapıyorsunuz, bilemezsem böyle yapıyorsunuz. Bakalım kim ne kadar anlatabilecek. Hazır mısınız? Kafanızda düşünün tiyatronuzu. Hangi spor dalı? Düşündünüz mü? Orada canlandıracaksınız. Orada herkes olduğu yerde. Tenis, boks, karate, basketbol, voleybol, futbol, aklınıza ne gelirse güreş. Ama tiyatro olarak canlandırmanız lazım. Herkes olduğu yerde, eğer doğru bilirsem like yapıyoruz. Bilemezsem böyle yapıyorsunuz. Eller havada. Hadi bakalım, şarkımız geliyor. Haydi spor yapalım.
Zeyno, gidelim mi?
Herkes yapıyor şimdi hareketlere, bakacağım.
Yap Ahmet Emir, yap.
Voleybol. Yapmak istiyorum. Sağlıklı büyümek istiyorum. Futbol. Her gün dengeli beslenir. Futbol mu? Basketbol mu? O zaman karpuzculuk. Ne onu mu? Futbol. Volkan abi geldik, başlayalım. Ha, futbol. Boks, basket, karate, her alanda çalışalım. Halk oyunları mı? Yap bir daha. Bale mi? Bale mi? Ne? Ne? Jimnastik.